Bugün de Yalvaç Grubun özel yemeğindeyiz, iftar yemeğindeyiz. Sohbetlerimizde sizlerle beraber olacağız. Az sonra sizlerleyiz. Afiyet olsun, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz hamdolsun. Bir yaramazlık yok. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler ne söylemek istersiniz Ramazan hakkında?
Vallahi Ramazan çok iyi geçiyor. Burada da bu akşam işte Yalvaç grubun bir daveti var. Ona katıldık. O da çok güzel gerçekten. Sizin de gördüğünüz gibi işte. Yani çok mutluyuz.
Abimizle bir röportaj yapalım bakalım Ramazan nasıl geçiyormuş. İyi akşamlar efendim, afiyet olsun.
Evet efendim. İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha mutlu olduk.
Karşıdan e, yemek yiyordum. Karşıda bütün tabakları götürmüşsünüz.
Evet.
Güzel miydi yemekler?
Vallahi güzeldi ama yetersizdi. Biraz daha olsa daha mutlu olacak.
Söyleyeyim mi ben?
Yok, ayıp olur. Onu biraz daha dinlenelim dedik. Biz yemeklerin güzel olduğunu tahmin ettik.
Ama az mı, az mı geldi?
Sabah gece sahura kalkmadık. Ya.
Baba yaş kaç?
<laughs> altmış iki.
altmış iki. Allah ömür versin.
Sağ olun.
Eski Ramazanlar, şimdiki Ramazanlar.
Şimdi hiçbir şeyin da, eski danslar nasıldı? Şimdiki danslar nasıl?
Şimdi, şimdi.
Ramazan da öyle değil mi? <laughs> Tangolar vardı.
Vallahi öyle. Vallahi.
Değil mi? Çaçalar vardı, valsler vardı.
Çaçalarda. Yapıyor muyuz?
Şimdi break var. Yok, nerede? Tangolar nerede o eski insanlar? Hepsi şeyde öbür dünya. Yeni nesiller yetişiyor efendim.
Biz yeni nesil olarak eskileri arıyoruz değil mi?
Efendim Ali
Tabii ki muhakkak yani.
Ben de yanına geleyim. Yanınıza geleyim ben de.
Evet. Yani eski Ramazanlarda tabii ki arıyoruz. Neden dolayı yani hiçbir örf adetimiz eskisi gibi olmuyor ki artık hani. Çok sayılı böyle iftar yemekleri düzenlemeler. İstiyoruz ki bütün iş adamlarımız bunu yapsın. Bunu arttıralım genç olarak. Biz devam ettirelim ama maalesef yapamıyoruz yani çünkü gerçekten hani her şey iyiye gitmiyor ülkede. Çok istiyorum gerçekten hani iftar yemekleri muhakkak ki düzenlensin, yapılsın. İnşallah daha iyi olacak her şey.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Hiçbir şey engel değil. Geldik ve ayağımıza basan adamı göstereceğim sizlere. Ben ondan acısını çıkartacağım. Buyurun. İsmini, soyadını alıyoruz. Abim bir ayağa kalkalım. Aman abi dikkat et. Zaten hastanelik yok.
<laughs> Öldürür seni. <laughs> İsminizi alalım.
İsmim Hakan, soy ismim Kabataş.
Kabataş.
Evet, Kabataş.
<laughs> Kabataş. Ee, abim, kendini tanıtır mısın?
bin dokuz yüz yetmiş üç Nevşehir doğumluyum. dört senedir Yalvaç Grup'ta güvenlik olarak görevime devam etmek.
Evli miyiz, bekar mıyız, yoksa yalnız yaşar mıyız?
Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın. Ee, bu vücuda nasıl sahip oldum? Ben senelerden beri vücut yapmaya çalışıyorum ama yine yapamıyorum.
Bar kapılarında adam döve döve sahip oldum.
Yok, o olmasın, o olmasın. Evet, kötülere kötülere e, kötü cevaplar veriyoruz ama tabii ki böyle değil. Abimizin gönlü, yüreği çok güzel. Ee, bir şöyle bir yap bakayım abi ya. Taşıyabilir misin beni? Dur bakayım bir saniye. Evet, genciz. Genciz efendim. Abi teşekkür ederim. Çok sağ olun, afiyet olsun. Bütün yemekleri götürmüş abi. <laughs> Afiyet olsun. Genç T V'deyiz. Yani genciz. Yanımızda da Yalvaç Grup Başkanımız. İsmini ben söylemeyeceğim. Kendisi, kendisi söylesin.
Merhaba, Şefik Yalvaç.
Şefik Bey, eski deyimlere göre çorbanın içinden anahtar çıkıyormuş ve o arabayı ona teslim ediyormuşsunuz. İçtim, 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 içtim. Bir anahtar göremedim.
Sizin çorbanıza denk gelmemiş.
<laughs> Böyle bir şey var mıydı eski zamanlarda Şefik Bey?
Eskilerden böyle bir şeyler tabii ki bizim yaşımız itibariyle bu kadar çok bilgiye sahip değiliz ama böyle bir şeyler olduğuna dair söylentiler var. Biz çorbanın içine anahtarı attık ama o çorba bana denk geldi.
Tutturabilene.
<laughs> Allah'ın kısmeti.
<laughs> Şimdi, şimdi ben e, buradan bir sırrı söyleyebilir miyim Şefik Bey?
Tabii.
Ben araba kullanamıyorum efendim. İkinci vitese kadar takıyorum, üçüncüyü takamıyorum. Ama en yakın zaman
Sizin çorbanıza akbil koyduk.
en yakın zamanda ehliyet alacağım. İlk arabamı da Yalvaç'tan alacağım. E, gerçi bunlar da ne kadar fiyatları sormayacağım. Arabalar çok güzel. iki bin on bir değil mi?
Evet, iki bin on bir.
Özelliklerini sormayacağım. Gelin gibi, damat gibi.
Evet. Gelin ata binmiş, ya kısmet demiş.
Ben bu gidişle <laughs>
Neye bir atama bineceksin?
eşeğe mi bineceğim bilmiyorum. Ama inşallah bize de böyle arabalar nasip olur. Ee, başka bir şeyler söylemek ister misiniz Yalvaç Grup olarak?
Ee, biz öncelikle iftarımıza katıldığınız için, bizi onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Allah ağzımızın tadını bozmasın diyoruz. Allah olmayanlara da versin diyoruz. Ee, her şeyin bizim için hayırlısını nasip etsin Allah.
Evet, sözleri dinlediniz. Genç T V'deyiz. Genciz. Gençlere de böyle arabalar yakışır.
Yalvaç grubun yemeğindeydik. Bakalım Tarık Mengüç daha nereleri gezecek, talan edecek. Beni izlemeye devam edin.